Merhaba sevgili dostlar. Ben Güniz Akkuş. Öncelikle ülkemizin üzerinde gezen bu kara bulutlar umut ediyorum ki tez zamanda Allah'ın yardımıyla geçecek. Ancak bazı kendini bilmez kara bulutlar var ki kendini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin fedaisi konumunda sanan Sedat Peker, sana sesleniyorum. Bana bak Sedat, unutma ki devlet her zaman anadır ve 18 yaşındadır. Bu ülkenin o kadar değerli kolluk kuvvetleri varken, güçlü devleti varken sana mı kalmış devleti korumak? Sana mı kalmış Sayın Cumhurbaşkanımızın adını almak, gençlere akıl vermek? Ben kolluk kuvvetlerinde vatanıma hizmet etmiş biri olarak kendimde bu haddi bilmezken, sen askerlik yapmamışken sana mı kalmış? Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın adını her yerde haram yemiş o alçak ağzına alarak ismini her yerde kullanıyorsun. Milletimizi kandırarak soyup soğana çevirirken bayrağımızın arkasına sığınarak ve de vatan topraklarımızdan kaçarak mı fedaisi olacaksın? Bak Sedat, Türkiye Cumhuriyeti Devleti basit bir devleti olmadığı gibi Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında 9 kahraman Türk kadının hikayesini bilir misin sen? Nene Hatun'u, Fatma Bacıları. Demek ki bilmiyorsun ki sen daha kadına bile değer vermeyip küçük kız çocuklarına kendi elinle uyuşturucu hap içirip ve kadınları görüntüleriyle şantaj yapıp tehdit edecek kadar alçak ve şerefsizsin. Sokaktaki değerli Türk gençlerimizi kandırarak, onların eline silah vererek, kötü işlerine alet edip kullanıp, insan vurdurtarak, daha sonra da cezaevlerinde sana bakarım aslanım diyerek onların geleceklerini mahvedecek kadar alçaksın. Yetimlerin hakkını yiyip düzgün iş adamlarının paralarını gasp ederek, gasp ettiğin paralarla yalandan iki tır yardım gönderiyorum diye hava atarak ve kul hakkı yiyecek kadar alçaksın. Bir gencimize doğru yolu göstererek, ilim bilim öğreterek, okutarak iyi yerlere gelmesini sağlamamışsın. Sen bu ülke için ne yapmışsın? Hiçbir vasfın yok. Ülkeye ve gençliğe yanlış örnek olup her zaman zarar vermişsin. Ey Türk gençliği, sizlere sesleniyorum. Hiçbir vasfı olmayan böyle insanlara, kötü örnek olan ve hiçbir işte alın terin olmayan, medyada boş boş videolar atan böyle alçak insanlara ciddiye alıp asla itibar etmeyin. Sadece annenize, babanıza, yetime, mazluma, fakire, alın teri olan emekçi işçi kardeşlerimize ve bu ülke için gerçekten canını verecek vatan sevdalarımıza itibar edin. Bana bak Sedat, sana 10 gün müddet veriyorum.
10 günlük devamsızlık hakkını kullan. Madem de Karabağ'da okuyorum diyorsun, biz de inanmış olalım. Delikanlı gibi karşıma çık. Yoksa bir gece ansızın gerçek vatan sevdalıları kardeşlerimiz senin ziyaretine gelecekler. Ziyaretine geldiğimde de sana özel olarak hazırlatmış olduğum bu biberonu ve yanında da canı sıkılmaması için emziğini ve tedarik olarak da bunu sana yolluyorum. Sağ salim buraya gelebileceğine emin olabilirsin. Geldiğinde de hediyen hazır. Sakın çekinme, seni bekliyorum. 10 gün müddet veriyorum. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.